Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yalnız bunu söyleyeceğim 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi ya. Ama evet artık benim de bir YouTube kanalım var. Öncelikle bu YouTube kanalı fikri nasıl ortaya çıktı onu açıklamak istiyorum. Daha sonra da ilk videomuzun konusuna başlayacağım. Bu düşünce aklımda 1-2 yıldır vardı. Sağ olsun öğrencilerim sürekli Erkan Hocam kanal açın, içerik üretin diyorlardı. Ben bir öğretmenim ve etkinlik yapmayı da seven bir öğretmenim. Daha önce videoları Instagram'da paylaşıyordum. Artık YouTube'da da paylaşmaya karar verdim. Bu fikir böylece ortaya çıktı. Zaten izledikçe beni daha iyi tanıyacaksınız. İlk videomuzun konusu 2020'de okuduğum, sevdiğim, sevmediğim kitaplar. Ben sizden şunu da istiyorum. Sizler de 2020'de okuduğunuz ya da 2021'de okuyacağınız kitapları lütfen sevdiğiniz ya da sevmediğiniz yorumlarda belirtin. Böylece bir fikir paylaşımı olsun. Birbirimizden yararlanmış olalım. İlk videomuzun konusuna başlayalım. 2020'de ben Dava kitabını okuyarak başladım. Franz Kafka'nın Dava kitabı. Bu kitabı sevdim mi? Evet, çok ilginç bir kitaptı. İnsana çok şey katıyor. Ancak anlamakta bayağı bir zorlandım. Yani ben bunun için YouTube'a, ondan sonra Wikipedia'ya, işte bloglara, yorumlara falan baktım. Çünkü anlaşılması zor bir kitap, onu söyleyeyim. Felsefi derinliği olan bir kitap. Semboller üzerinden, simgeler üzerinden ilerleyen bir kitap Dava. Bence herkes yaşamının bir döneminde bu kitabı okumalı. Diğer bir kitap, Kitap Kokusu. Can Yayınlarından çıkıyor. Mustafa K. Erdemol'un güzel bir kitabı. Bu kitap sürekli okunacak bir kitap. Bence herkesin kütüphanesinde bulunmalı. Anekdotlarla dolu, edebiyat tarihindeki anekdotlarla dolu. Örneğin bir araştırma mı yapacaksınız? Bir ödev, bir tez mi yazacaksınız? Bence bu kitaptan yararlanabilirsiniz. Herkesin kütüphanesinde bulunmalı. Okuduğum bir kitap İçimizdeki Şeytan. İçimizdeki Şeytan'a ben daha önce başlamıştım. Ancak bu kitabı ben kaybettim. <laughs> Onu da söyleyeyim. Öyle bir anısı var. Bu kitabı kaybettim. Bana bir öğrencim armağan etmişti bu kitabı. Onu da hala notunu da burada saklıyorum. Ben bir armağan edildiğinde notlarını saklarım. O da burada. İçimizdeki Şeytan kitabını ben çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Biliyorsunuz Sabahattin Ali'nin 3 tane meşhur üçlemesi vardır. Onlar da nedir? Kuyucaklı Yusuf, işte Kürk Mantolu Madonna ve İçimizdeki Şeytan. Ben en çok İçimizdeki Şeytan'ı sevdim. Çünkü bu kitapta iç hesaplaşma var. Çünkü bu kitapta psikolojik tahliller var. Çünkü bu kitapta İstanbul var. Ben İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul'un sokaklarını, İstanbul'un kültürünü ben çok seviyorum. Bu kitapta da sıkça yer vermiş. İnsanın içindeki hesaplaşmaya yer vermiş. Bence herkes kesinlikle okumalı bu kitabı. Hatta okuyanlar da bu kitap hakkındaki yorumlarını yazarsa sevinirim. Şunu da söyleyeyim. Karşımıza çıkan işte Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da bütün alıntılar en çok bu kitaptan çıkıyor. Sabahattin Ali'nin en çok alıntısı bence bu kitaptan çıkıyor. Çok güzel bir kitap. Evet.
Erhan Bener'den Loş Ayna. Bu kitabı da şöyle oldu keşfetmem. Bizim okulumuzda rehber öğretmen vardı sağ olsun. Şimdi tayin oldu Mersin'de kendisi ve onda gördüm bu kitabı. Hemen listeme yazdım, okumalıyım dedim bu kitabı. İyi ki de okumuşum. Çok güzel bir kitap. Psikolojik bir kitap. İnsan tahlilleriyle dolu bir kitap. Bir cinayet var. Polisiye bir yanı da var kitabın. Hem polisiye seviyorsanız hem psikolojik tahlilleri seviyorsanız işte bu kitap tam size göre. Yazarın diğer kitaplarını da okumak istiyorum açıkçası. Beni heyecanlandırdı bu kitap. Bence bunu da okuyabilirsiniz. Ha, çok aksiyon yok, öyle çok heyecan yok, action falan yok ama okunabilecek güzel bir kitap. 2020'de okuduğum diğer bir kitap İncecik, Stefan Zweig'in Olağanüstü Bir Gece kitabı. Aslında bu kitap da psikolojik bir kitap. Şimdi ben bunları şu an fark ettim, inanıyor musunuz? Yani ben şu anda fark ettim. Ben bu yıl bayağı bir psikolojik kitap okumuşum. Bunu gözlemledim. Ben bu yıla başlarken şöyle de bir şey söyleyeyim. 2020'nin başında tam da bu zamanlarda bir yıl önce şöyle dedim. Ben her hafta bir kitap okuyacağım. Her hafta bir kitap okuyacağım dedim. Toplam 52 kitap olacak dedim. Öyle de olmadı gerçi. 35 tane kitapla bu yılı bitirdim. Niye öyle oldu ben de bilmiyorum. Aslında bayağı da bir boş zamanımız vardı biliyorsunuz karantina sürecinde. Neyse, Olağanüstü Bir Gece'ye biz devam edelim. Olağanüstü Bir Gece kitabı bence güzel bir kitap. Yani çerezlik bir kitap. Bir günde bile bitirilebilecek bir kitap gerçekten. Çok felsefi derinliği yok ama psikolojik yorumları oldukça fazla. Bence bunu da 2021'de okumadıysanız kesinlikle okumalısınız. Diğer okuduğum bir kitap Ahmet Ümit'in Aşkımız Bir Roman. Evet, bu arada bu Zeki Müren'in bir şarkısı. Aşkımız Bir Roman diye bir şarkısı var. Ben o şarkıyı da çok severim. Aklıma onu getirdi şimdi. Evet, bu kitapta Ahmet Ümit 3 tane cinayeti anlatmış. Tam 3 tane öykü var burada. 3 öykünün kitabı. Bence bir tanesi güzeldi öykülerden. Diğerleri çok klişeydi. Ben Ahmet Ümit'in bu kitabı biraz aceleye getirdiğine inanıyorum. Diğer kitapları daha ustacaydı. Kurguları daha güzeldi. Bu kitapta birazcık acelecilik vardı. Çok da beğenmedim açıkçası. Ama akıcı bir kitap. Yani kitap okumayı çok sevmiyorsanız, kafa yormayı çok sevmiyorsanız bununla başlayabilirsiniz ve bu kitaptan sonra polisiyeye ve kitaplara ilgi duyabilirsiniz. O yüzden okuyabilirsiniz. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. 2020'de yine Ahmet Ümit'ten Patasana'yı okudum. Uzun süredir aklımdaydı. Bu kitap yeni bir kitap değil. Bayağı da eski bir kitap. Hatta Ahmet Ümit'in ilk kitaplarından bile sayılabilir Patasana. Burada arkeolojik bir öykü var. Arkeolojik bir öykü geçiyor. Bir kazı yapılıyor ve kazı sırasında cinayetler işleniyor. O cinayetlerin kim işlediği en sonunda ortaya çıkıyor. Çok da spoiler vermeyeyim ama bence okunmalı. Hem bilgi de katıyor insana. Birçok yeni şey öğrendim bu kitap sayesinde. Bence güzel bir kitap. 2020'de, 2021'de pardon, bunu da okumalısınız. 2020 o kadar çok aklımızda yer etti ki yani olumsuz yanlarıyla falan. 2020 diyorum. 2021'deyiz artık biz, evet. Ve 2020'de okuduğum, sevdiğim, ilginç bulduğum bir kitap daha Nihal Atsız'dan Bozkurtlar. Bu kitabı ben uzun süredir okumayı düşünüyordum. Nihal Atsız'ı uzun süredir okumayı düşünüyordum. Ama kısmet olmadı. Bugüneymiş kısmet.
Ben Nihal Atsız'ı daha çok şiirlerinden tanıyorum. Şiirlerini seviyorum. Ancak burada ilk defa romanını okudum. Güzel bir kitap. Nihal Atsız'ı bilenler bilir. Düşünceleri biraz keskindir. Ancak tarafsızca okuduğunuzda bence bu kitabı çok seveceksiniz. Bozkurtların Ölümü, Bozkurtların Dirilişi olmak üzere iki tane kitap var bu kitapta. O yüzden de biraz kalın bir kitap. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Bence bu kitap dizisi, filmi çekilebilecek harika bir kitap. İleride senaryo olarak karşımıza çıksa, filmi, dizisi çekilse bence çok da güzel olur. Kürşat'ın 40 tane askeriyle birlikte Çin sarayını basması falan anlatılıyor. Harika bir biçimde anlatmış. Biliyorsunuz Yunanlılar 300 Spartalı'yı yapmışlar. Bizim de Kürşat'ımız ve 40 tane askerimiz var. Aslında çok da güzel bundan bir kurgu olur, bir öykü olur. Ya aslında kurgu da değil, bu bir gerçek. Gerçekten yola çıkarak çok güzel bir film çekilebilir. Bence bunu 2021'de okumalısınız. 2020'de okuduğum bir kitap daha Zülfü Livaneli'nden Sevdalım Hayat. Bu kitabı çok açıkçası sevmedim. Neden sevmedim? Çünkü ben Zülfü Livaneli'nin diğer kitaplarını da okuyan bir insanım. Ancak diğer kitaplarında bulduğum lezzeti bu kitapta bulamadım. Bu kitapta birazcık tekrara düşmüş. Geçmiş yaşamındaki şeylerden söz etmiş. Ben bunları zaten biliyorum. Her röportajında anlatıyordu. Bu kitapta aynılarını anlatmış. O yüzden beni hiç heyecanlandırmadı. Hatta birazcık sayfaları hızlıca geçiştirmemi sağladı. Bu kitabı okumalı mısınız? Zülfü Livaneli'yi tanımıyorsanız okuyun. Ama tanıyorsanız bu kitap sizin için bir klişe olacaktır. O yüzden ben bu kitabı çok da beğenmedim. Ama okuyacaklara da saygı duyuyorum. Ben Zülfü Livaneli'nin en çok Zülfü Livaneli'nin Serenat kitabını çok sevdim. O kitaba bayıldım. O kitabın derinliğini çok sevdim. O kitabın tarihini çok sevdim. Herkese de Serenat kitabını çok öneriyorum. Kardeşimin Hikayesi de güzel ama Serenat ondan bir kat daha güzel. Son kitabımız da Kürşat Başar'dan Aklımda Hep Sen. Ben Kürşat Başar'ı lise yıllarında okumuştum. Başucumda Müzik adlı bir yapıtı vardı. Tarihi bir yapıt. 1960'larda falan geçiyor. Çok da sevmiştim. Onu da burada bulacağımı ummuştum o sevgimi, ancak bulamadım. Ben bu kitabı çok sevemedim. Klişe bir kitap, klişe bir aşk öyküsü var. Böyle şu son zamanlardaki moda dizi filmlerdeki gibi bir aşk öyküsü var. Okumasanız da hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ancak çerezlik, okumalık bir şeyler istiyorsanız, zaman geçsin, kafa yormayayım diyorsanız bu kitabı da okuyabilirsiniz. Öneriler arasına alabilirsiniz. Evet, bu videonun bugün sonuna geldik. İleride diğer videolarla sizle olmaya çalışacağım. Öğretmenlikle ilgili, eğitimle ilgili, kitapla ilgili, seyahatlerle ilgili videolar olacak dedim. Öğretmenlikle ilgili derken ben yalnızca ders anlatmayacağım burada. Çünkü ders videoları zaten milyonlarca var. Ders anlatacaksam da bunu farklı bir üslupla, farklı bir etkinlikle anlatırım. Öyle düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İlk videomdu bu. İlk heyecanımı sizlerle paylaştım. Sizden bir şey istiyorum. Lütfen yorum olarak siz de 2020'de ya da 2021'de okuduğunuz, okuyacağınız kitapları belirtin. Birbirimizle de paylaşalım. Tekrardan tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.